Arkadaşlar merhaba. Geçen yayında belgi döngü düşüncesi üzerine konuşmuştuk ve bu yayında amor fati yani kaderini sevmek üzerine konuşmak istiyorum. Oldukça bağlantılı, birbirini izleyen düşünceler ve yine Nietzsche üzerinden konuşacağız elbette. Amor fati, evet dediğim gibi Latince iki kelime, kaderini sevmek. Bu fikri Stoacılar yüzyıllar önce çeşitli biçimlerde dile getirmişti. Söz gelişi Marcus Aurelius, başına geleni doğanın sana verdiği bir şey olarak kabul et derken aşağı yukarı bu fikri dile getiriyordu. Epiktetos ise bu fikri ilginç bir biçimde özgürlük dolayımı olarak ele aldı ve özgürlük olayları olduğu gibi karşılamaktır şeklinde formüle etti. Ama Nietzsche'nin elinde bu fikir artık sakin bir öğüt olmaktan çıktı ve bir anlamda her şeye rağmen tutkuyla yaşanacak bir yaşamın formülüne dönüştü. Her şeye rağmen derken en temelde Nietzsche'nin kendi ifadesiyle Tanrı'nın ölümünden bahsediyorum. Meselenin bu kısmını şu anda çok dallandırıp budaklandırmayacağım ama sadece şunu söylemek ile yetineceğim. Tanrı'nın var olduğu bir ontolojide kaderini sevmek, buna kendi kültürel bağlamımız içinde kadere iman da diyebiliriz, doğal olarak çok daha farklı implikasyonlarla karşımıza çıkar. Tanrı'nın varlığında kaderini sevmek aslında bir anlamda Tanrı'nı sevmek, onun planına inanmak anlamına gelir. Ve kaderini sevmeyi telkin eden düşünce bu teolojik bağlamda konuşur. Öte yandan Nietzsche'nin düşünce çizgisi içinde düşündüğümüzde artık kaderini sevmek ifadesinde bu türden teolojik bir bağlamdan bahsedemeyiz. Şimdi bu düşüncenin Nietzsche'nin felsefesinde nasıl belirdiğine bakmak için 1882 yılına, yani şen bilime dönmek istiyorum. Nietzsche 276. bölümde şöyle yazdı. Ben yine kendi çevirimden okuyacağım. Sizin elinizdeki çeviriyle de aşağı yukarı uyumlu olacaktır diye düşünüyorum. Evet, Nietzsche şöyle yazıyor. Yeni yıl için. Başlık. Hala yaşıyorum, hala düşünüyorum. Hala yaşamalıyım çünkü hala düşünmeliyim. Varım, öyleyse düşünüyorum. Düşünüyorum, öyleyse varım. Bugün herkes kendi dileğini ve en sevdiği düşüncesini dile getirme hakkını kendinde buluyor. Peki ben de bugün kendim için ne dilediğimi, bu yıl zihnimden ilk geçen düşüncenin ne olduğunu söylemek istiyorum. Ki bu düşünce bundan sonra tüm yaşamımın temeli, teminatı ve tatlılığı olmalıdır. Şeylerdeki zorunlu özellikleri giderek daha çok güzel olan olarak algılamak istiyorum. Böylece şeyleri güzelleştirenlerden biri olacağım. Amor fati. Bundan böyle sevgim bu olsun. Çirkine karşı savaş açmak istemiyorum. Suçlamak istemiyorum. Hatta suçlayanları bile suçlamak istemiyorum. Başımı çevirip başka tarafa bakmak. İşte bu olsun tek olumsuzlamam.
Ve nihayet toparlayacak olursam, bundan sonra her zaman yalnızca bir evet diyen olmak istiyorum. Evet, gerçekten de son derece güçlü bir pasaj ve sizin de fark ettiğiniz gibi Nietzsche yine bir Descartes atıfıyla başlıyor bu pasaja ve düşünüyorum öyleyse varım formülasyonunu önce tersine çeviriyor ve sonrasında da döngüsel bir yapıya büründürüyor. Varlık ve düşünce ile ilgili olarak sonrasında ise tüm yaşamın temeli, teminatı ve tatlı olacak bir ilke olarak kaderini sevmek düşüncesini ortaya atıyor. Geçen yayında Bengi döngü düşüncesinin etik bir ilke olarak ele alınamayacağını söylemiştim ve bu tespite paralel olarak Nietzsche şimdi burada etik bir ilkeden çok estetik bir ilke olarak okuyabileceğimiz bir düşünce ileri sürüyor. Bakın şu kısmın altını çizmek isterim. Şeylerdeki zorunlu özellikleri giderek daha çok güzel olan olarak algılamak istiyorum. Böylece şeyleri güzelleştirenlerden biri olacağım diyor. Bu elbette derinlemesine irdelenmesi gereken bir fikir ama şunu açıkça görmemiz gerekir ki Nietzsche iyi ve kötü ile değil, güzel ve çirkin ile konuşuyor. Daha iyi, daha doğru bir hayat yaşamaktan değil, yaşamında güzel olanı görebilen bir bakışla bakabilmekten bahsediyor. Çirkine savaş açmak istemiyorum, suçlamak istemiyorum, hatta suçlayanları bile suçlamak istemiyorum diyor, değil mi? Başımı çevirip başka tarafa bakmak, işte bu olsun tek olumsuzlama. Bu kısımda ise Nietzsche'nin Ahlakın Soy Kütüğü eserinde karşılaştığımız efendi ahlakının ayırt edici tavrını görüyoruz. Bu kısmı gerçekten anlamanızı çok isterim. Müsaade ederseniz bu tavrın nasıl bir tavır olduğunu çok kısa açmak istiyorum sizler için. Bazen kendisini son derece elit bulan insanların, sözde elitlerin kendi bakış açılarına göre alt tabaka olarak konumlandırdıkları insanlarla ilgili çeşitli tespitlerini görüyoruz. Bu tespitlerde alt tabaka olarak gördükleri insanlar ile ilgili acımasızca yorumları olabiliyor. Şimdi bu yaklaşım Nietzsche'nin burada ortaya koyduğu pozisyonun tam tersidir aslında. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü bu tavır efendi ahlakının temel belirleyicisi olan bir mesafe duygusu ile değil, tam tersine müthiş bir mesafesizlikle hareket etmek anlamına gelir. Kendince çirkin bulduğun bir şey gördüğünde ona karşı ondan daha çirkin olan bir mesafesizlik hali yaratmaktadır ki bu yaklaşım kendisini elit sanan insanın hem üst insanla hem de efendi ahlakıyla olan mesafesini ortaya koyar aslında. Çirkinlik görünce başını çevirmeyen insan bu anlamda içten içe çirkinlikle hemhal olmak için can atan bir yılışıklık halidir bu aslına bakarsanız. Kısa yayınlar yapmaya yeminim var. Bu yüzden lafı daha fazla uzatmadan Amor Fati'nin diğer belirişine geçeceğim. Yani ecce Homo'ya döneceğim. Nietzsche burada bu fikri büyüklüğün formülü olarak tanımlıyor. Yine kendi çevirimden okuyorum maalesef.
Ve bu şekilde. Hiçbir şeyin farklı olmasını istememek, ne ileride ne geride ne de ebediyette. Yalnızca zorunlu olana katlanmak değil, onu sevmek. Evet, burada şeyin, değil mi? Böyle ayırt edici bir şey, formülasyon olarak karşımıza çıkıyor. Bu konuları konuşurken elimden geldiğince temkinli ilerlemek istiyorum. Çünkü felsefi formülleri bir tür böyle hap bilgiye dönüştürmenin risklerini düşünmeden edemiyorum. Bazılarımız için kaderini sevmek, bazılarımız için olduğundan çok daha zor ya da kolay olabilir. Bunu göz ardı ederek konuşacak kadar şuursuz olmamak gerekir diye düşünüyorum. Bu yüzden şu ana kadar bu coşkulu yeni yıl dileği olarak ele aldığımız meseleye ilişkin üzücü soruyu sorarak bitireceğim yayını. Filistin'de kucağında açlıkta ölen çocuğunu tutan bir anneye Amor Fati'den bahsedebilir miyiz? Bu türden bir empati arayışı köle ahlakına mı işaret ederdi Nietzsche için? Yaşanan her acının gerçekten bir anlamı olabilir mi? Sizleri bu zor sorularla baş başa bırakıyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.